Sinop genelinde öngörüler ve tedbirler ne yönde, seni dinleyelim ayrıntılar için.
Aslı Noyan, sizin de söylediğiniz gibi geçen yıl sel felaketinin yaşandığı Sinop'un Ayancık ilçesindeyiz. Bu Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün vermiş olduğu yağış uyarısında herhangi bir olumsuzluğun yaşanmaması için de ekipler telakkuzda diyebiliriz. Bu kapsamda da Ayancık Kaymakamlığı da bu kapsamda Ayancık Türkeli Karayolu'nu geçici olarak ulaşıma kapattı. Dakikalar önce bu bilgiyi de verelim izleyicilerimize. Tabii ki alternatif yollarla bu ulaşımın sağlanması söyleniyor. Çünkü bölgede özellikle çok fazla dere ve çay bulunuyor. Bunların seviyesinin yağışlarla birlikte arttığı için de herhangi can ve mal kaybı yaşanmaması için de gördüğünüz gibi şu anda karayolu ulaşıma kapanmış durumda. Tabii ki emniyet ekipleri de burada sürücüleri tek tek uyarıyor. Çünkü debinin seviyesi oldukça yükselmiş durumda. Tabii ki yağıştan da bahsedelim. Hemen kamera arkadaşımdan rica edeceğim. Bu bölgeye gelmesini söyleyeceğim. Hemen buradan da izleyicilerimize özellikle su seviyesini göstermek istiyorum aslında Oya. Sabah saatlerinden itibaren şiddetli yağış etkili olmuştu. Şu dakikalar itibariyle yağış etkisini azalttı ama ilerleyen dakikalarda tekrar yağışın artacağı yönünde meteoroloji yetkilileri önemli bilgiler verdiler. Şu anda görüyorsunuz Ayancık çayından görüntüler geliyor ekranınıza. Tamamen çamur akıyor çünkü yükseklerden gelen şiddetli yağışlar debinin yükselmesine neden oldu. Tabii ki bu yükselmeyle birlikte de ekipler herhangi bir olumsuzluğun yaşanmaması için de Türkeli Ayancık Karayolu'nu ulaşıma kapattığı geçici olarak. Tabii ki bölgede özellikle geçen yıl büyük önemli hasarların verildiği Babaçay Mahallesi vardı. O bölgede de tahliyeler gerçekleştirildi dün iki mahallede oradaki vatandaşlarımızla çeşitli yurtlara yerleştirildi. Önemli bir merkezde orası da çünkü geçen yıl sel felaketinde önemli kayıplar vermişti Babaçay Mahallesi. Bu yıl olumsuzlukların yaşanmaması için de ekipler büyük mücadele vermeye devam ediyorlar. Özellikle Sinop İl Özel İdaresi de 150'ye aşkın araçla Sinop ve Ayancık bölgesinde telakkuzda bekliyorlar. Özellikle devlet su işleri de derenin orta ve dere kenarlarında özellikle derenin ıslah çalışmaları yapılıyor. Dereyi açma çalışmaları yapılıyor. Herhangi bir zarar vermemesi için özellikle Ayancık oldukça önemli. Çünkü Meteoroloji Genel Müdürlüğü bulunduğumuz bu noktaya bugün itibariyle özellikle metrekareye 100 kilogram yağış düşeceğini belirtmişti. Ekipler de bu yönde telakkuzdalar. Herhangi bir can ve mal kaybının yaşanmaması için ekiplerin yoğun mücadelesi devam ediyor. Bu kapsamda da Ayancık Kaymakamlığı bulunduğumuz bu noktada Ayancık Türkeli Karayolu'nu ulaşıma kapandı. Alternatif yollarla ulaşım sağlanıyor. Bölgede tabii ki Türkeli ilçesinde de bazı köylerde de tahliye çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor aslında Oyan. Biz gelişmeler oldukça Sinop Ayancık'ta aktarmaya devam edeceğiz.